Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Street Pro'da parkurlar yapacağız. Ama ve lakin Tofaş'la. Hani bu ne bileyim rally arabası diye bir şey değil. Şöyle bir driftle başlayalım abi. Biraz dönelim. Arabanın tekerleri de ısınsın hem. Dön abi, dön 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 dön. Tofaşçı adam döner. Ee, benim maksadım amacım dostlarım e, yüz on bin oyun parası biriktirip yüz on bin çip biriktirip e, şey almak, B M W E otuz altı almak. Çok sevdiğim bir araba. Günlük hayatta da oyunda da olsun. Çok sevdiğim bir araba. Ondan alasım var. Yani yüz on bine kadar bu sisteme devam edesim var yani dostlar. beşe yemedi bu rampada. E, Tofaş da güzel bir araba. Başlangıç arabası olmasına rağmen güzel yani. Benim hoş bir araba. İyi abi, parkurlarda da böyle para geliyor yavaş yavaş. Tabii bence parkuru bitirdiğimizde de gelir diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Bir parkurla kalmaz yani. Bunun bölümlendirmesi vardır umarım. Oradan buraya geliş olmadığına göre var yani. Harikasın abi. üç bin verdi. Mükemmel. Sonraki seviyeye çakalım. Şuradan biraz geriden gelelim abi. Kaptırmış olalım. At abi ileriye. Işıklarımız falan yanıyor. Dörtlüleri yaktık. Harika ya. Mükemmel. Yapıştıralım gitsin o zaman dostlar. İyisin abi. Burada beşlersin artık ya. Beşledik abi. Harikasın. Dörde çekti araba kendiliğinden. Abi bu sefer boşluğa düştük. Bu hiç iyi olmadı ya. Biz nereden başlattın? İyi iyi iyi. Başlangıçtan başlamadık. Yapıştır yapıştır yapıştır. Dip gaz, dip gaz, dip gaz, dip gaz. Vur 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 vur. Çıkacak mı acaba rampayı? Biraz kaptırsam mıydık? Hadi abi. Abi sen mükemmel bir şeysin ya. Mükemmel bir şeysin. İnanılmazsın. Hadi. Durma. Ah, E otuz altı olacaktı buralara. A K K giderdik ha. Elimizdekiyle yetineceğiz şu anlık. Mükemmel. Bir üç bin C R oyun parası daha geldi. Böyle bu gidişte E dokuz, E otuz altıyı çok rahat alacağız. Sonraki seviye yapalım. Bir seviye daha oynayıp da videoyu bitirelim. Biraz kaptıralım abi. Yüklen. Bas abi, bas abi, bas abi. Hangi taraftan gideceğiz? Allah Allah Allah. İki tane stand var. İkisi de aynı yola çıkıyor. Biz sağ seçelim abi. Fark etmiyor diye düşünüyorum zaten. Şu an çıkıyoruz rampayı da beşinci viteste yemedi. dörde çeksen araba güzel olacak. Abi çok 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 sağa yakınız. Çok sağa yakınız. İyi tamam, kendi düşerken ortaladı. bire çekti araba. Umarım şuraya atlar yani. Arabanın gücü yeter şuradan atlamaya. Aa tabii. Arabanın bir sürede gücü yetmiyor yani. Rampanın başına yine geldik. Buradan kaptıralım dostlar olmazsa.
Hadi abi. Hadi. Vardır bir bildiği dedik. Abimiz dedik. Yapıştır geç. Hiç durma abi. Gaz kesme, gaz kesme. Gaz kesersek çıkamayız bu rampaları. Abi hızlı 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 bas abi, bas abi, bas. Durma abi. Abi fren tutmadı. İnanılmaz bir şey. Bağırdım bir de bir yandan, kusura bakmayın. Fren tutmadı ya. Abi fren tutmadı. Böyle bir şey olamaz ya. Elim gitti fren ama fren okumadı ya. Böyle bir şey olamaz. Aynı rampayı bir daha çıkacağız. Hadi abi lütfen bu sefer, bu sefer hiç direksiyona falan dokunmuyorum. Abi burayı kaptırmak gerekiyor ya. Buzda yine aşağı düşeceğiz. Hiç risk atmayayım ben. Geri geri salayım arabayı abi. Devir de yedi bin, araba patlayacak bir yerleri şimdi. Böyle yapmasam aşağı düşecektik abi bu arada. Şakasız. Şu şekilde kaptıracağım yerden dostlar. Tek de çıkacağım. Videoyu da sonlandırırız. Harikasın abi. Hadi abi. Çarpmadım ben buraya falan. Hadi. Buradan sağa mı döneceğiz? Şuradan atladıktan sonra bir checkpoint yapmıştır umarım oyun kendiliğinden. Abi inanılmazsın ya. İnanılmazsın ya. Bitiremeyecek miyiz biz bu şeyleri, görevleri? Nereden başladık? Yine mi başlangıçtan yaptın abi sen ya? İnanılmazsın ya. Böyle bir şey olamaz. Başına uğraşmayalım. Sallalım abi arabayı şuradan. Sal abi, sal abi. Dip gaz abi. Hadi abi bu sefer geçeceğiz. Çıldırmak yok hadi. Bu sefer geçeceğiz abi. Buraya atladık abi. Tamam. Tamam. İlk zorluğu hallettik. Şurayı da atlayalım arka arkasına. Ondan sonra herhalde finish'e götürür bizi ya. Durmak yok abi. Frenleriz gerekirse gerektiği yerde. Harikasın. Dur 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 dur. Göremiyorum önüm çünkü ona göre kaptırışı yaparız, hareket ederiz. Tamam. Mükemmel mükemmel abi. Devam. Devam abi. Checkpoint olayı olsa çok güzel olur. Yani en azından kaza yaptığımız noktadan tekrardan düşsek mükemmel olur. Şuraya devam edelim.
Tamam abi. Şu rampaya çıkarsak zaten finish çizgisi. Yapıştır. Bu sefer takılmayalım abi. Bu sefer takılmayalım. Takılırsak işimiz çok sıkıntı. Altı buçuk dakika. Devam abi. Tamam. Mükemmeliz. Şu balon yerde herhalde şey ya, finish çizgisi. Abi değil mi? Sen inanılmazsın ya. Ne zaman finish'i göreceğiz biz? Hayır hayır hayır, hayır. Düşmek istemiyorum bu kadar geldikten sonra. Lütfen lütfen. Gaz kesme abi, gaz kesme. Gaz kesersek aşağı düşeriz. Şurada kesin arada açıklık vardır bak. Abi lütfen hadi bit artık. yedi dakikaya geçtik. Lütfen. İnanılmazsın. Harika, tamam. Tamamdır dostlar. Zor da olsa bitirdik. Ee, bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.